Ben Hamza Demirkapu. on yıldır antika dünyasının bir parçası olarak çeşitli yerleri gezer ve hikayesi olan eşyaları yeni sahipleriyle buluştururum. Hikayesi olan eşyaların peşinde dedektiflik yaparken bambaşka mekanlarda kendimi bulurum.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bakabilir miyim?
Tabii tabii buyurun. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz.
Bir kıyafet arıyorum ben. Fotoğrafçıyım. Ee, böyle eski kıyafet bana lazım.
Evet,
Eski dönem kıyafet.
anladım. Nasıl bir şey? Renkli mi olsun, sade mi?
Çok renkli olmasın. Böyle sade, sade şık. Böyle eski İstanbul'un kıyafet arıyorum ben.
Anladım. Dönem yani gibi.
Evet, dönem kıyafet.
Bu konuda bence Hamza abi size yardım edebilir. Ben ona söyleyeyim, gelsin.
Olur.
Hamza abi, Hamza abi orada mısın?
Efendim Muanna.
Bir gelir misin abi?
Geldim. Efendim.
Ee, bir bayan geldi de eski dönem kıyafet falan istiyor galiba.
Bunu, şey, bunu silelim ama. Böyle koymayalım.
Ha tamam, tamam, tamam.
Arkaya koymuşsunuz. Hoş geldiniz. Merhaba Hamza ben.
Merhaba, hoş bulduk. Mila ben.
Memnun oldum. Nasıl yardımcı olabilirim?
Şimdi ben fotoğrafçıyım. Ee, eski kıyafet arıyorum.
Çok güzel. Hı hı.
Ee, dönem kıyafet. Böyle eski İstanbul'un fotoğrafları yeniden çekeceğim.
Hı hı.
Ye- yeni insanlar olacak.
Çok güzel. Yeni insanlarla. Ama dönem fotoğrafları canlandıracaksınız herhalde.
Evet, tabii ki.
Çok güzel.
Hı hı. Yardımcı olur musunuz?
Oluruz tabii ki, tam yerine geldiniz. Nasıl bir şey olacak? Kaç tane modeliniz var?
İki tane modelim var.
Hı hı.
Bir tane e, kız, bir tane erkek.
Tamamdır. Hani beden ölçülerini ben sizden alırım ama önce nasıl bir şey?
Hı hı.
Yani böyle öyle renkli şeyler mi kullanalım? Hani böyle yetmişler seksenler, yoksa biraz daha geriye gidelim, biraz daha ağır, böyle o İstanbulluluğun ağırlığını mı hissedelim? Nasıl bir şey istersiniz?
Çok renkli olmasın. Biraz ağır olabilir.
Hmm, ağır olabilir.
Evet.
Eyvallah. Ben size birkaç görsel göstereyim. Zamanınız varsa. Buyurun şöyle alayım ben size. Birkaç görsel göstereyim ben size.
Tamam, olur.
Muanna, o e, arkada şeyler var ya, dönem, hani ayırdığımız böyle yeşilli, kareli, bir bakar mısın arkada?
Tamam bir bakayım hangi tarafta?
Siz buyurun keyfinize bakın, ben geleceğim hemen.
Bunun fermuarı bozuldu sanki ya.
Bunu hallederiz. Şunlardan biraz şey yapabilirsin. Ee, bir bak bakalım bunlardan, dönem olanlardan.
Tamam tamam. Kaç tane olsun peki?
Bir bak yani işte dört beş tane. İlk defa mı böyle bir çalışma yapacaksınız?
Evet, ilk defa.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi bunlar örnek. Mesela bunlar Victorian dönemi. Daha önce yaptığımız bir çalışmanın. Hani böyle çizim üstünde de ben size gösterebilirim.
Böyle mesela beyefendiyi böyle takım elbise, böyle bir salon beyefendisi mi yoksa böyle bir hızlı bıçkın delikanlı derler eskiden. Hani öyle bir şey mi yapalım? Hani böyle biraz yakası bağrı açık, işte içinde beyaz atlet.
Olur. Evet, olur.
Nerelisiniz siz? Türkçeniz biraz böyle şey geldi herhalde, tam e, anlatamıyorsunuz bana, olabilir mi?
Ben Ukraynalıyım ama uzun dönem Türkiye'de yaşıyorum.
Hmm.
Eşim Türk.
Çok güzel. Aa, çok güzel.
Evet.
Yani arayacağız, bulacağım bunu. Elimdekilerden bakacağım. Bıçkın için bende çıkmayabilir ama benim de çalıştığım birkaç depo var. E, bu konuda böyle çalıştığımız arkadaşlar var. E, ne kadar zamanınız ve buradaki bütçe de önemli açıkçası.
Şimdi benim için e, e, bugün önemli. Biraz hızlı olmak gerekiyor.
Hı hı. Yani bir, birkaç gününüz mü var? İki, üç gün, dört gün mü?
Bir gün var. Yani biraz hızlı.
Açı çok kısaymış. Siz son ana bıraktınız herhalde.
Evet. Evet, biraz hızlı olmak gerekiyor benim için.
Yani bununla alakalı nasıl bir bütçeniz var bilmiyorum. Ee, ikisini. De burada aksesuarlar olacak, takı olacak. Ee, birçok şey bizde olmayanları ben de başka depolardan temin edeceğim. Ee, hani belki bir yine çok yakın bir arkadaşım var bu işi yapan. Onlardan bir şey, ondan bir şeyler alabilirim. Yani böyle ikisi için benim size verebileceğim bütçede böyle yirmi beş bin lira gibi bir rakam çıkar. Her şey dahil yani.
Şimdi bu kıyafet e, için benim bütçe yirmi bin T L.
Hmm.
Para ayarladım ben. Biraz
Ya işte biraz da şey var, zaman da çok kısıtlı. Bir gün içinde İstanbul gibi bir yerde bir yerden bir yere gidiyorsunuz, zaten gün bitiyor.
evet, zaman.
Hani şey, hem zaman hem e, hızlıca ne isteniyorsa verip alacağım ben de yani.
Evet, fotoğrafları şimdi yarışmaya göndereceğim ben. Benim için zaman da önemli.
Hmm, çok güzel.
Ama biraz pazarlık yapar mısınız?
Eyvallah.
Pazarlık sizin için sürüdür Türkiye'de.
<laughs> Ya, evet. Pazarlıkta adımız çıkmış bizim. Ne kadar yapalım? Ya bütçe yirmi gibi mi yani?
yirmi, yirmi bin, yirmi iki bin.
yirmi mi yirmi iki mi? <laughs> Tamam, yirmi yapalım. Hani ben bütçenizi şey yapmak istemiyorum, zorlamak istemiyorum.
Tamam.
Çünkü bu benim keyif aldığım bir alan. Yani hani bu paranın dışında oradaki bir aramak, belki size kıyafet ararken ben kendime bir şeyler alıp satacağım.
Tabii.
Genellikle öyle oluyor bizim işte. Ee, böyle bir şey olacak. Bir İstanbul turu olacak benim için.
Yani keyfi daha yüksek karından. O yüzden eyvallah olsun, hayırlı olsun.
Olur, güzel.
Tamam.
Teşekkürler.
Ee, biz sizden bir numara alalım. Muanna numaranızı alsın.
Hı hı.
Bahsettiğiniz fotoğraflardan da gönderirseniz hızlıca ilerleyelim.
Hı hı. Tamam.
Tamam.
Benim de kaç tane örnekleri var, fotoğraflar.
Tamam, süper.
Ben size göndereceğim.
Ben takıldığım bir yer olursa sizi ararım zaten.
Olur. Tamam.
Hallederim bugün.
Tamam, teşekkürler.
Tamam, eyvallah, rica ederim.
Çok sağ olun.
Ne demek. Her zaman beklerim. Çok memnun oldum.
Teşekkürler.
Eşinize de selamlar, hürmetler.
İyi günler.
Galata'dan yola çıktık, Bakırköy'deyiz. Bakırköy'e geldiğim zaman Bakırköy'ün en uğrak noktalarından biri benim için. Bakırköy Antikacılar Çarşısı. Burada Mert var arkadaşımız. Ondan sürpriz şeyler alabiliyorum. Bir de Bakırköy'e gelmişken bizim kostüm işiyle alakalı çok eskilerden, doksanlardan beri Türkiye'de bu işi yapan Fehmi abi var. Fehmi abiyi aradım. Hatta müsaitse Fehmi abiyle beraber Eminönü'ne gitmek istiyorum. O e, çok eskilerdendir. Bakalım belki benim bilmediğim depoları biliyordur. Umarım güzel kostümler bulacağız Milan'ıma. Şimdi e, Mert'in dükkanına gidelim. Umarım güzel şeyler bulurum buradan. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Oo, selamlar.
Abi nasılsın?
İyidir, görüşemiyorduk.
Vallahi denk gelemiyorum ama yine giremiyorum ki abi dükkana.
Ben de çıkamıyorum.
Görüşeceğiz de yani. <laughs> Görüşemiyoruz. Ne var ne yok abi, nasıl gidiyor?
Valla idare ediyoruz ya, sıcaklar falan biraz sıkıntı ama.
Eyvallah. Çarşı bayağı dolmuş abi.
Doldu, yürüyecek yer yok baksana.
Evet, güzel olmuş. Var mı bana göre bir şey abi? Şöyle bir bakıyorum ama.
Ya aslında olabilir. Aşağıda bir tane fotoğraf makinem var eskilerden. Sen seversin öyle şeyleri.
Nasıl? Hangi dönem abi?
bin sekiz yüz altmışlar gibi.
Aa, güzel. Bakalım mı abi?
Tabii.
Eyvallah, bakalım.
Gidelim. Hayır, hangi rüzgar attı seni buralara?
Ya kostüm yapıyorum abi. Aslında biliyorsun epeydir yapmıyordum ama e, yabancı bir müşterim iki tane kostüm istedi.
Evet.
Bir kadın bir erkek modeli varmış. Bir yarışmaya gönderecek.
Hı hı.
Biraz o yüzden böyle hem hava alayım diye çıktım. Bu mu abi?
Bu.
Şunu alsam olur mu şöyle?
Tabii tabii.
Şundan bakayım kasayım.
Hatta üstünde şöyle
Hı, herhalde şey de var mı?
arma da var ama tam ismini okuyamıyoruz.
Evet, tam okunuyor.
Fil dişinden yapılmış orası da.
Hı hı. Güzel. Bunun tabii eksikleri var herhalde Mert abi. Doğru mu?
Bu açılabiliyor aslında ama arkadaki bir camı vardı.
Hı hı.
Onu getirirken biz kırdık maalesef.
Körüklü. Evet. Aa, güzelmiş abi.
Körükler çok sağlam.
Şöyle bir körüklere bakalım mı abi?
Bu normalde masa üstünde olur.
Evet. Hı hı.
O masada körük gider gelir.
Bilir, bilirim.
Güzelmiş abi ya.
Hatta bunun çekmiş olduğu,
Dekoratif de bunu çalıştıramayız herhalde. <laughs> Evet.
yani aslına bakarsan çalışabilir bu. Çünkü güneş ışığının içeri girmesiyle nokta beliriyor.
Hı hı.
O yani yapılabilecek bir şey aslında.
Eyvallah. Bu ne yaparsın bana abi? Kostüm diye çıktık ama ya, çok sevdim bunu ya.
Sen de sevdiğimiz bir insansın. Ne desem bilemedim ki.
Şöyle herhalde. Şimdi arkada camı eksik. Bu üst ön kısmı eksik herhalde değil mi abi? Bunun tam halini gözümün önüne getiremedim.
Evet evet.
Körük sağlam. Herhalde körük bunlarda önemli yani.
Körük sağlam, hiçbir sorunu yok. Çok önemli. Normalde bunlar çürüyor çünkü durduğu yerde.
Hı hı, evet.
on değil de sana on bire bırakabilirim bunu.
Yani çok da zamanım yok.
Ya o beni kurtarmış olur.
Ben kostüm diye çıktım. Ama gelmişken tamam abi ya, hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum kırmadığın için.
Ben teşekkür ederim, ne demek.
Eyvallah. Güzel ama bayağı işi var tabii ki.
Biraz uğraşacaksın.
Selam.
Abi selamlar.
Nasılsın Hamza? <laughs> Merhaba.
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Abi hoş geldin.
Selamlar. Hoş bulduk.
Mert Fehmi Bey.
Merhabalar.
Fehmi abi bizim işte çok eskidir. Mert de esnaf arkadaşımız burada abi.
Estağfurullah. Memnun oldum Mert. Ne yapıyoruz?
İyi.
Ee, kostüm bakalım mı?
Vallahi abi kostüm bakacağım.
Çok iyi oldu. Bakalım hadi.
Eyvallah. Tamam bakalım şöyle. Tamam abi bunu aldım.
Tamam, ben buralardayım.
Teşekkür ediyorum. Tamam çıkarken alayım abi.
Görüşmek üzere.
Tamam mı? Şu kostüm tarafına bakayım abi bir de.
Tamamdır.
Eyvallah.
Bir bakalım, bu arkada güzel kıyafetler var ama hiç ummadığımız bir şey de çıkabilir.
Abi iki modelimiz var.
Ee, bir göz atalım bakalım.
Hanımefendi yabancı bir fotoğraf yarışmasına gönderecek bunları.
Ha, konsept bir çalışma yani.
Bir böyle bir evet yani bir bıçkın delikanlı, İstanbul delikanlısı.
Çok güzel. Hmm.
Biraz böyle Külhan Bey'e. Biraz da e, bir tane de İstanbul hanımefendisi var abi.
Şimdi bıçkın delikanlı deyince tabii aklımıza İstanbul'un eski kabadayıları ya da işte sokak e, delikanlıları, abileri geliyor.
Ev abileri. Hı hı.
Tabii bu da direkt yani beyaz gömlek, e, yelek, altına işte yine siyah pantolon gibi bir e, konsept.
Eyvallah. Pantolon. Böyle yumurta topuk üstüne basılmış bir ayakkabı abi.
Yumurta topuk aynen. <laughs> Üstüne basılmış bir ayakkabı ama onun hep bir boyası olur, cilası olur, temiz.
Hı hı. Bir olur. Evet parlak.
O yüzden biraz bakalım istersen.
Böyle bir muska olabilir belki abi. Bir tesbih.
Tabii siyah deri bir muskası.
Evet. Hı hı.
Belki zinciri olabilir.
Zincir bir köstek. Evet olabilir.
Dededen kalma, babadan kalma. Onun için çok değerli bir şey.
Hanımefendi de abi yani hani biraz daha böyle belki şöyle bir yerlere kadar elbise.
Ha. Evet, evet.
Yani hani böyle naif, hoş, zarif.
Tuvalet gibi falan değil de hani günlük hayata da uydurulabilecek.
Evet. Hı hı.
Evet, olabilir aslında. Çok seçenek var tabii.
Evet. Var mı abi buralarda gözüne çarpan?
Vallahi şu an biraz beden öyle falan çok
Kurtarabilir bu.
değil mi? Sence de şey değil mi?
Bence de hani belki bu bir şapka falan olur mu bunun üstüne abi?
Enteresan bir parça. Şapka yakışır buna Hamza.
Hı hı.
Yani gerçekten bu eski İstanbul şapkaları gibi önden böyle dantelli, tüllü falan e, bir şapka bulabilirsek bu evet verir yani.
Evet. Dant, tüllü gibi. Hı hı.
Bir de güzel bir ayakkabı.
Ben geçen şey okudum abi, çok ilginç.
Çarlık Rusya dağılıyor.
Evet.
Kadınlar işte yaya İstanbul'a geliyorlar yani oradan kaçanlar.
Evet.
Yolda tabii kadınlar bitleniyor abi. Kötü şartlar vesaire.
O zor şartlar.
İstanbul'a gelen abi saçlarını kestiriyor. Üçe falan vuruyor. Çok kısa bitlerden kurtulmak için temizleniyorlar vesaire.
Oo.
Ondan sonra o kısa saçı gören, Ruslardaki kısa saçı gören İstanbullu hanımefendiler çok hoşuna gidiyor. İstanbul'da kısa saç modası başlıyor abi.
Şaka yapıyorsun.
Evet, Reşat Ekrem Koçu'nun İstanbul Ansiklopedisini de okudum yani.
Ne kadar güzel bir anı. Tabii onlar büyük bir e, kültürle geldiler biliyorsun.
Evet. Eyvallah.
Zaten e, burjuva kültürü, yani o beyaz Ruslar e, İstanbul'da daha çok Beyoğlu'nda yaşadılar ve o zor dönemde, yani işgalin olduğu yıllar aynı zamanda e, İstanbul'da çok yardım gördüler.
Tüyle geldiler Ruslar. Beyoğlu. Evet.
Çoğu da ağlayarak İstanbul'dan ayrıldılar. Ama o kontesler, işte şeyler, e, zengin e, hanımlar gündüz e, çiçek falan satıyorlardı.
Satıyorlar.
Akşam da Pera Palas'ta yine e, var olan giysilerini giyip e, vals yapıyorlardı.
Giyip vardı, evet.
Yani o kültürler arası çok enteresan bir şey yaşandı İstanbul'da. O çok değerli bir dönemdir e, Hamzacığım.
Evet, tam bir ilginç bir geçiş, evet.
Şimdi bunu bir şey yapalım, değerlendirelim.
Ya işte evet. Bu evet.
Şunun da kesimi benim hoşuma gitti ama tabii bu biraz e, dekoltesi fazla gibi geldi.
Tamam abi, bu olabilir. Hı hı. Evet. Şöyle var mı?
Ayakkabılara bakıyorum ama ayakkabı
Ayakkabı evet. Belki bir yumurta topuk çıkar mı ama orada zor abi.
yok, buna biraz daha böyle yazlık, e, önden e, şöyle e, tokalı tango ayakkabısı gibi bir şey çok yakışır.
Tango eyvallah.
E, küt topuklu.
Ya şey de aklıma geldi abi.
E, efendim.
Zamanın varsa aslında bir Eminönü mü yapsak? Yani biliyorsun hani daha iyi biliyorsunuz.
Eminönü tabii tabii.
Eminönü'nde e, bu ikinci el kültürün herhalde doğduğu yerlerden biri yani İstanbul'da.
Eminönü çok eski. Evet, kesinlikle katılıyorum sana.
Hayırlı olsun, güle güle kullanın.
Abi teşekkür ediyorum. Eyvallah. Kolay gelsin. Abi buradan bir şeyler buluruz diye düşünüyorum Fehmi abi.
Evet. Ya bence de, çünkü burası biliyorsun çok e, zengin bir depo, eserin deposu.
Eyvallah.
Hani eninde sonunda uğradığımız yerlerden biridir her zaman.
Yerlerden biri.
E, bizim büyük ihtimalle burada bulacağız.
Muharrem abi de burada. Eyvallah.
O Muammer merhaba.
Hoş geldin.
Nasılsın? Hoş bulduk. Kolay
Kolay gelsin.
Sağ ol Fehmi abi.
gelsin.
Abi nasılsın?
Hamza abi hoş geldin.
Bulduk.
İyiyim, sağ olasın.
Kolay gelsin.
Ne var ne yok abi?
Teşekkür ederim abim benim.
Eyvallah. Bir bakalım dedik, birkaç şey lazım.
Gayet düzenli yine her zamanki gibi. Bir
Evet.
Buyurun abi.
bakalım, bir bakalım.
Buyurun abi.
Düzenli düzensiz değil mi Fehmi? <laughs> Karışık.
Ya işte her şeyin e, ve hiçbir şeyin dükkanları derim ben böyle yerlere.
Güzel ama. Eyvallah.
Çok e, bunlar tabii kışlık stoklar.
Bunlar trikolar evet.
İkinci el diyoruz biliyorsun. İkinci elle kostümü e, ayırmamakla birlikte e, tabii hedef kitleleri farklı biliyorsun.
Eyvallah. Kostüm. Eyvallah.
E, o yüzden bak burada gömlekler var çok güzel, dönemler var.
Eyvallah.
Ama bu şu anda bizim aradığımız yelek sanıyorum, değil mi?
Yelek evet.
Evet.
Muammer abi beyaz gömlek, siyah yelek, bir böyle bıçkın delikanlı yapacağız.
Evet.
Burada abi.
Bu odada var mıdır abi?
Orada mı var?
Var abi. Var.
Ee,
Var abi.
Var mı? Tamam bir bakalım.
Hamza o odaya bir bakalım istersen.
Bakalım bakalım abi. De bir soralım nerede ne var ne diyor.
Ha evet. Bak burada da var bir şeyler.
Evet.
Hmm.
Bu seksenler değil mi abi?
İlginç. Evet.
doksanlara, doksanlarda da sanki yani seksenler.
Yok bu seksenler. seksenler bu. Bayağı bir seksenler.
Yakın zamanda okudum. Bu İngiliz bir e, komutan böyle sıra dışı bir askeri e, ceket tasarımı yaptırıyor.
Evet.
Adamın adı da Montgomery. Ve onunla bir basın toplantısı düzenliyor.
Montgomery evet. Evet.
Yanılmıyorsam İkinci Dünya Savaşı dönemi.
Hı?
Ve İngiliz gençler arasında bu çok yayılıyor bu kesim.
Hı.
Bize de geliyor. Bizdeki Mont Montgomery'nin aslında şeyi yani adıyla.
<laughs> Ciddi misin? Bak bunu bilmiyordum.
Evet. Yani çok ilginç.
İyiymiş.
Evet, oradan geliyor yani. Nasıl etkiliyor yani aslında. Yani o moda moda için de garip bir örnek.
Çok orijinal bir örnek gerçekten.
Eyvallah.
Yani Mont Montgomery esprisi kesinlikle.
Montgomery, evet abi. Abi şimdi şöyle bir siyah, sence bu yelek nasıl olur veya başka siyah bir yelek mi baksak mı?
Şimdi evet. Bu yelek bir bakalım abi. Abi bu düğmeler olmaz.
Evet.
Bıçkın delikanlı olmaz.
Değil mi? Çok düğmeli abi.
Ama yeleğin düğmeleri değişirse e, olur yani.
Şu belki burada şey var.
Yeleği.
E, biraz daha.
O model çok güzel.
Evet. Şöyle bir dökeceğim abi. Bu işin zaten doğası biraz böyle aramak olduğu için.
Hı?
Ha, bu olur abi, evet.
O fena değil.
Hı.
Evet.
Böyle biraz bağır açık. Kıyafetten yelek bak abi.
Bir bakayım ben şuna ya, merak ettim ya. Ama bana tabii benim...
Yok, bence çocuğa olur bu.
Yok o çocuğa olur. Olur çocuğa olur.
Olur abi. Şu da fena değil ama aynısı neredeyse Fehmi.
Aslında boru paça pantolon bu işe yakışır.
Bir de kadın elbisesine bakalım abi. O aldık ama yine belki burada alternatif bir şey çıkar.
Tamam hadi. Evet.
Muammer abi.
Efendim abi.
Kadın elbiseleri burada mı?
Burada abicim. Burada abicim.
Hadi bakalım.
Tamam abi bakalım. Çuvalda olanlar mı abi? Bence kurtarabilir abi biraz böyle şey.
Kurtarır gibi geldi bana. Çünkü en azından e, ben varım diyor ayakkabı yani.
Delikanlı ayakkabısı. Eyvallah.
Tamam.
Herhalde bunlar kurtaracak gibi düşünüyorum.
Ya buradan bayağı bir şeyler bulduk.
Eyvallah.
Bir de benim o depodaki şeyi söylemiştim.
He, ona bakalım abi bu elbise.
Ona bakalım. O elbiseye bakalım.
Muammer abi biz bunları aldık.
Tamam abim.
Şöyle bir bak istiyorsan.
Tamam abi. Tamam.
Yelek var. Biliyorsun zaten gösterdim.
Tamam abi.
Pantolon. Bunları sen bir yazarsın ne tutuyor diye abi.
Tamam hesaplaşırız abim.
Bir de bu ayakkabılar var.
Şey yaparız. O ayakkabı var.
Tamam abi.
Benim çantam var, ona bırakıyorum. Muammer abi.
Tamam abi.
Tamam. Ayakkabıyı da koyalım efendim abi.
Taşır mı?
Taşır taşır abi. Eyvallah abi, görüşürüz. Eser abiye selamlar.
Görüşürüz.
İyi bak kendine.
Aleykümselam abi.
Muammer görüşürüz canım. Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz abi. Ben teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Eser'e de selamlar.
Eksik bir şey olursa haberleşiriz abi.
Tamam abi.
İlave.
Eyvallah.
Tamam tamam.
Buyur Fehmi abiciğim.
Oldu canım.
Buyurun.
Abi nasıl değerlendiriyorsun? Yani bir şeyler bulduk ama içine sindi mi? Güzel olacak mı?
Ya bu sonsuz bir durum biliyor musun?
Kurtarır diye düşünüyorum. Eyvallah.
O anda sinerjiyi yakaladıysan iş bitiyor Hamzacığım.
Eyvallah.
Ama sinerji hep böyle geri planda kalıyorsa, o oldu bu olmadı oluyorsa en iyi şeyi de bulsan sonuç alamayabiliyorsun.
Eyvallah. Bence güzel oldu abi.
Bakalım.
Teşekkür ediyorum vallahi.
Rica ederim.
Yani desteğin önemli benim için.
Ne demek, ne demek.
Güzel olacak. Abi burada da çok güzel şeyler var. Acaba ne çıkabilir?
İlginç, evet.
Bu ya.
Gerçekten evet evet. Hem dantel işi var hem düğmelerine kadar özel tasarım yani.
Fehmi abi. Evet. Bu mesela hangi yıllara gidiyor abi?
Şimdi ya bu seksenlerin ama aslında bununla oynadığın zaman bir sürü yıla götürebilirsin.
seksenler değil mi? Eyvallah.
Ha ben şunu diyordum Hamza bak.
Ee, hani kurtarabilir.
Şu, şu, şu elbiseyi söylemiştim sana. Görüyor musun?
Abi bu bayağı iyi.
Müthiş bir şey. Bu özel tasarım yapılmış.
Ya direkt bu, bu bile olurmuş yani.
Olabilir evet. Belki de hani sizin projeye bu uyabilir.
Evet. Yo çok güzel Fehmi abi.
Ee, bir bakalım.
Bu keşke yani. Ya aldıklarımız da güzel, kötü değil Eminönü'nden aldıklarımız.
O da güzel evet. O da onlar da güzel. Ama bunu da ben aklıma geldi işte sana söyleyeyim dedim.
Ama bu
Gerçi o aldığımız beyaz elbise de güzel yani.
eyvallah.
O da fena değil.
Güzel. Evet, Eminönü'nden aldıklarımız da hoş.
İkisi ayrı şeyler diyelim ama e,
Eyvallah. Ama bu tam o bıçkının yanına o İstanbul şeyini, zerafetini verir abi.
evet İstanbul e, zerafetini, geçmişini e, verebilir ve çok hoş bir e, etki yaratabilir yani.
Eyvallah. Çok güzelmiş. Hem eyvallah.
Özel bir emek olduğunu hissettirir.
Tamam abi, çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Görüşmek üzere. Sağ ol canım.
Görüşmek üzere. İyi bak kendine abicim.
İyi günler, güle güle.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Kolay gelsin. Bardak.
Günaydın Hamza abi.
Günaydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyim ben de.
Erkencisiniz.
Evet, çok erken geldim.
Ne var ne yok?
Çekimi başlamak gerekiyor.
Eyvallah. <laughs> Heyecanla.
Evet, kıyafetimiz bu.
Fotoğrafları gönderdim ama şöyle bir görün.
Tamam.
Hı hı.
Çok güzel görünüyor.
Elbise çok güzel. Bu tamamen sürpriz bir abimin deposundan çıktı.
Ben çok beğendim.
Yani bizim sektörde doksanlı yıllardan beri bu işi yapan bir abimiz var.
doksanlı yıllar. Ah,
Onun deposunda ama elbise tabii çok eski. Bir de böyle bir İstanbul havası var yani.
çok güzel.
Bunu modeliniz giydiği zaman güzel olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Tamam.
Beyaz gömlek.
Bu da erkek için galiba.
Erkek için beyaz gömlek. E, iki takım hazırladım buna.
Hı.
İki yelek, iki pantolon var farklı modelde.
Bir tek burada benim böyle biraz içime sinmeyen ayakkabı için biraz zamanımız olsaydı belki böyle yumurta topuk biraz daha fedai böyle kabadayı ayakkabısı bulabilirdim.
Tamam. Hı. Olur.
Moana, yelekleri verir misin diğer taraftan? Yine bu alternatif bir elbise.
Hmm.
Dantelli, bunun bir kemeri var. Hani bunun yanında böyle şey yapmak isterseniz bunlar yelekler. Küçük. Burada modeller biraz farklı. Renk tonlarında farklılık var. Biri lacivert, biri siyah. Bu da güzel.
Güzel.
Güzel olacak.
Ben çok beğendim.
Ayakkabıları var.
Evet.
Ee, yine burada şeyler, pantolonlar.
Hı hı.
Hı hı.
Pantolon burada.
Güzel olacak.
Tamam.
Nerede çekiyorsunuz?
Ee, Galata'da çıkıyoruz.
Ha, yukarıda, buralarda.
Evet. Burada.
Aa, çok yakın.
Yakın. Hı hı.
Güzel. Bunları paketleyelim.
Bakalım. Olur.
Belki uğrarım, böyle benim de yapabileceğim bir şey olursa seve seve yardımcı olurum yani.
Tamam, gelin.
Ha, beraber gidelim o zaman.
Olur. Güzel olur.
Olur mu? Süper.
Evet.
Modeller hazır herhalde.
Tamam.
Güzel. Bunları paketleyelim hızlıca, olur mu? Sonra ben de size eşlik edeyim. Moana, çanta verir misin sana zahmet? Kostümler gerçekten güzel oldu. Özellikle e, kadın modelin elbisesi konusunda e, biraz tereddütteydim. Bulur muyuz, bulmaz mıyız? Fehmi abiden sürpriz harika bir kadın kıyafeti çıktı. Tam dönem. Erkeğinki de çok güzel oldu. Biraz böyle sokak abisi, kabadayı. Tam o klasiktir o yelek, tesbih. Ayakkabı da belki biraz zamanım olsa farklı bir ayakkabı bulabilirdim. Malum antika işi yapıyoruz. Antika dediğimiz zaman objeler, porselen, cam, bir birçok ürün grubu var. Kıyafetler de biraz buna dahil. Çünkü kıyafetlerin de bir hikayesi var. Programın içinde bahsettiğimiz gibi bir montun, bir İspanyol paçanın, birçok kıyafetin bir hikayesi var. Bunları da konuşmak, dile getirmek e, çok keyifli ve burada bir ikinci el kültürü var aslında. Yani bir kısmı için bazı insanların değersiz görüp çöpe attığı bir ürünü biz burada bir, bir çekime veya bir e, vintage seven birine kazandırabiliyoruz ve böylelikle bir süre daha kazanmış oluyor. E, çok güzel oldu. Mila da çok memnun kaldı. Bu fotoğraflarla yarışmaya katılacak. Bahtı açık olsun. Umarım çok güzel olur. Tabii biz aramamızı yaparken kostüm diye çıktık aramaya ama çok güzel bir fotoğraf makinesi aldım Bakırköy Antikacılar Çarşısı'ndan. E, neye nasip, neye kısmet dedik. Bizim işler biraz öyle.
Biz yine yolumuza bakalım, aramaya devam edelim. Umarım güzel eşyalar, keyifli, güzel antikalar, hikayesi olan eşyalarla yollarımız rastlaşır ve alıp yeni sahiplerine kazandırırız.